Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde beş yüz yirmi sekizinci sayfada Kamer suresinin yedinci ayet-i kerimesine gelmiştik. Huşşa'an korkarak ebsaruhum gözleri yehrucune çıkarlar minel ecdâthi kabirlerden keennehum tıpkı gibidirler ceradun çekirgeler münteşir yayılan çekirgeler gibidirler. Muhti'ine koşarlarken ile da'i çağırana yekulu der el kafirune kafirler hâzâ bu yevmun bir gündür e, asir çetin bir gündür. Kezzebet yalanlamıştı kablehum onlardan önce kavmu Nuhin Nuh'un kavmi. Fekezzebu yalanladılar abdena kulumuzu ve kalu dediler mecnunun cinlenmiştir, delidir. Vezducir ve o men edildi. Fede'a bunun üzerine yalvardı Rabbehu Rabbine enni ben mağlubun yenik düştüm fentasır yardım et diye. Ve fetehna biz de açtık ebvâbes semâi göğün kapılarını bimain bir su ile münhemir boşalan bir su ile. Ve feccerna fışkırttık el arda yeri uyunen kaynaklar halinde. Felteka sonra birleşti el mâ'u suları ala emrin bir iş için kat kudir takdir edilmiş iş için. Ve hamelnahu onu yani Nuh'u taşıdık ala üzerinde zati elvahin tahtalarla ve dusur ve çivilerle yapılmış e, gemi üzerinde taşıdık. Tecri akıp gidiyordu bi e'ayunina gözlerimizin önünde cezaen bir karşılık olarak limen kimseye kâne küfür nankörlük edilen kimseye bir mükafat olarak. Ve lakat andolsun taraknaha onu bıraktık ayeten bir ibret olarak fehel min müddekir ibret alan yok mudur? Fekeyfe nasıl kâne imiş azabi benim azabım ve nudur ve uyarılarım. Ve lakat andolsun yesserna biz kolaylaştırdık el Kur'ane Kur'an'ı le zikri öğüt almak için. Fehel min müddekir öğüt alan yok mudur? Kezzebet yalanladı adun ad da fekeyfe ama nasıl kâne oldu azabi azabım ve nudur ve uyarılarım. İnna elbette biz erselna gönderdik aleyhim onların üstüne rihan bir kasırga sarsaren uğultulu bir kasırga. Fi yevmi bir günde nahsin uğursuzluğu müstemir devam eden bir günde. Tenzi'u koparıp deviriyordu ennase insanları ki ennehum sanki gibi acazu kütükleri gibi nahlin hurma müngair köklerinden sökülmüş hurma kütükleri gibi. Fekeyfe nasıl kâne oldu azabi benim azabım ve nudur ve uyarılarım. Ve lakat andolsun yesserna kolaylaştırdık el Kur'ane Kur'an'ı li zikri öğüt almak için. Fehel min müddekir öğüt alan yok mudur?
Kezzebet yalanladı Semudu, Semud kavmi de bin nuzur uyarıları yalanladı. Fekalu dediler e beşeran bir insana mı minna bizden vahiden bir nettebi'hu uyacağız. İnna elbette biz izen o takdirde lefi dalalin bir sapıklıkta oluruz ve e, su'ur ve çılgınlık içinde oluruz. E ulqiye mi bırakıldı ezzikru zikir aleyhi ona min beynina aramızdan bel hayır huve o kezzabun yalancıdır eşir küstah bir yalancıdır dediler. Seyalemune onlar bilecekler gaden yarın mine, menil kezzabı kimin yalancı olduğunu el eşir ve kimin küstah olduğunu. İnna elbette biz mursilu onlara göndereceğiz en nakati dişi deveyi fitneten sınamak için lehum kendilerini fertekibuhum sen onları gözetle vastabir e, ve sabret. Evet, devam edeceğiz İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.